Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım günün, anın enerjisi bizlere ne söyleyecek? Şimdi siz bu ilişkide çok fazla emek vermişsiniz ama çok fazla da eksiklikler içerisinde kalmışsınız. Yani gelse iletişim bozukluğu oluyor ya da hadi bir gün iyi gittiniz, ertesi gün kavga oluyor gibi. Yani bu ilişkide eksik olan çok fazla şey varmış sizin gözünüzde. Tatmin olamıyorsunuz çünkü eksik. Hani ya ilgisi ya varlığı, ya bir ilişkideki eksiklikler çok bu kişinin üzerinde ve siz çok bir şey değil. Hani ben tam hissetmek istiyorum demişsiniz. Hani normal insanlar gibi yaşanan bir ilişki ve kendimi tam hissedebilecek bir ilişkin içinde olmak istiyorum diyorsunuz burada. Ama karşı taraf çok fazla yetersiz olmuş. Mesela burada kalbinizi çok kırdığını görüyorum ve siz çoğu gece gözyaşı dökmüşsünüz. Hem de çok çaresizlik içerisinde kalmışsınız. Bakın ona rağmen ona kapıyı kapatmamışsınız. Belki bir şeyler yapsaydı toparlayabilirdi ama yapmamış. Üstüne üstlük yaptığı şeyler çok az ve yetersiz geliyor size. Bu durum sizi çok üzüyor. Yani çünkü hani gönlümü bile alamıyor, alsa bile eksik alıyor. Niye tam manasıyla yapmıyor? Niye tam manasıyla kendini göstermiyor? Neden benim düşüncelerime önem vermiyor? Beni niye bu kadar bekletiyor gibi kafanızda o kadar çok soru işareti var ki böyle artık düşünmekten başınız bile ağrıyor olabilir. Siz dert ediniyorsunuz bunları düşünerek ama karşı tarafta açıkçası o kadar kendini belli edecek şeylerin içine girmek istememiş. Yani burada bazı şeyleri de kasıtlı olarak yapmak istememiş olarak gözüküyor. Verebilseydi daha fazla şeyler verirdi. Bu veremeyeceği anlamına gelmiyor. Çünkü bu kişi altta duygusal, naif bir insan. Hani bağlanmaz demeyin. Bağlanmaya da çok açık bir insan aslında. Ama onu yapmak ya da öyle bir karakter olmak istememiş. Hem burada engellerden, sorunlardan ötürü gözüküyor. Hem de çok fazla bunların içerisindeyken bir de bu aşkın içinde nereye gittiğim belli olmaz, kaybolurum havasıyla çok da kendini belli etmek istemediğini görüyorum. Bu kişide taktiksellik çok fazla da bir yandan da artık bu duruma alışmış gibi gözüküyor. Ne yapacağını hep bir sonraki konuda düşünüyor. Yani bir sonraki seviyeyi hep kafasına yer etmiş durumda. Bu yüzden sizinle alakalı aslında birçok hayali var gerçekleştirmek istediği.
Çünkü yarım kalmış burada. Ya evet, hani siz de her şeye eksik kalmışsınız ama bu kişide de eksiklik var. Çünkü güzel şeyler yaşayamadığınızı, yarım kaldığınızı, koptuğunuzu söylüyor. Duyguları size yönelik durumda. Sadece duyguların önünde bir engel var. Böyle duruyor, sabretmeye çalışıyor. Yani doğru zaman gelmemiş durumda onun için. O yüzden ben diyor sana duygularımı göstersem de bir şey değişmeyecek. O yüzden tekrardan yormak, kırmak niyetinde değilim seni. Çünkü çok fazla zedeledim. Çünkü çok fazla üzdüm diyor seni. Bunları tekrardan yaşatmak istemediğini söylüyor size. Başlarda fark edemiyormuş. Hani o sorumluluk almak da istemediği için hoşuna gidiyormuş. Hani gidip gelmek. E, bu durumun sizi ne kadar yorduğunun ya da kırdığının farkında değilmiş. Ama sonra ya bir tavrınızdan dolayı ya da artık o fark etti. Hani dedi benim bu gidiş gelişlerim çok yoruyordur, kafasını karıştırıyordur gibi. O yüzden artık eskisi kadar git gel yapmıyor. Sizi daha çok bekletiyor. Daha çok kafanıza soru işaretleri bırakmaya devam ediyor bu kişi. Burada siz çok merak ediyorsunuz. Çünkü onun hayatıyla alakalı yeteri kadar bilgi alamadığınızı görüyorum. Hep bir aranızda perde var. Yani bu kişiyle konuştuğunuzda da mesela yeteri kadar net cevaplar istiyorsunuz ama hep böyle açık uçlu cevaplar veriyor. Açıkça söylemiyor size. Siz de burada artık bir yandan kabullenmişsiniz bu durumu. Çünkü değiştiremediğinizi gördükçe ister istemez kabullenmeye başlamışsınız. Ama bu kapının önünde bir açılış var. Yani hani bu kişinin kalbine doğru bir giriş yapacaksınız. Hiç beklenmedik bir anda olacak. Bir anda size yükseldiğini göreceksiniz. Çünkü çok değişken bir yapısı var. Yani çok aldanmamak lazım. Hani bir anda gidiyorum der, vazgeçiyorum der. Sonra yine geliyor. Yani kararlarında ve düşüncelerinde fevri olan, net kararlar veremeyen ve net düşüncelerde olmayan biri olarak geldi. Bu da buraya yansımış bir durumda.
Tabii o size bu aralar çok kıskandığını görüyorum. Sonuçta hayatınızda olmadıkça hesap da soramıyor. Ama sabırlı olmaya çalışıyor. Yani olumlu şeyler düşünmeye çalışıyor. Olumsuz düşünceler içerisinde olmak istemiyor. Ama siz onun için çok değerlisiniz. Burada özellikle altılı bir rakam görüyorum. 6. 6 bir vakte kadar bu kişiyle bir görüşme yaşayacaksınız ama bu yüz yüze bir görüşme olacak. Burada bir sarılmanız var, bir yanaşmanız var. Ama bakın aklınızdaki insanın sizden sakladığı şeyler var. Sizin bilmediğiniz, kendi hayatıyla alakalı. Burada detay veremiyorum çünkü birçok insan izliyor. Bunun için özel seanslar alabilirsiniz. Ama artık taşıyamaz bir hale gelmiş. Kaldıramaz bir noktaya gelmiş. Hep içine atmaktan, hep biriktirmekten. Artık her şeyle yüzleşmek istiyor. Yani neyse ne olacaksa olsun noktasında patlamak üzere gelmiş. Psikolojik yapısı hiç iyi değil. Düşük bir enerjide uykusuzlukları var. Yani huzurla uyuyamıyor. Ya uykuya dalamıyor ya uykudan uyanıyor. Çok düşünüyor. Siz de düşünüyor da her şey o kadar birleşmiş bir noktada ki. Hani o kadar bu kişinin gözünde sorunlar var ki sizi bir köşede durdurabiliyor ama bu sorunları durduramıyor. Çünkü bu sorunlar ona göre çözülmesi şart olan şeyler. Yani siz orada bekleyebilirsiniz bir süre daha. Ama bu sorunlar bekleyemez. Öyle görüyor. Ama siz de arkanızı dönmek üzeresiniz. Dönüyorsunuz da. Çünkü bir yere kadar yani sizin sabrınız çok dolmaya başlamış. Hayattaki enerjinizi kaybetmişsiniz. Daha böyle duygusal şeyler istiyorsunuz. Sizin zaten önünüzde iki tane kapı var. Bir beyaz kapı, bir de sarı kapı gibi hissettim böyle. Bu beyaz kapı içerisinde girenler için burada 2024'te bir evlilik gözüküyor. Bakın. Ama diğer kapıyı seçenler için de daha bir bekleme süreci olacak. Burada yarıya ayrılıyor enerjiniz bunları izleyenler için. Seçeneklerinize göre gideceksiniz.
Özellikle bu kişinin isminde K harfi var. E harfi var. B harfi var. C ya da Ç harfi var ve D harfi gözüküyor. Burç olarak Koç burcunu hissettim. Yay burcu var. Terazi, İkizler ve Oğlak etkili bir kişi olarak geldi. Bu detaylar uyabilir, uyumak zorunda değil. Detaylardır ama partnerlerinizin haritasında mutlaka var bu enerjiler. İsimler de bu şekildeydi. Bugün için bunları söyleyebilirim. Çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.